Türkiye'de yerel siyasette bazen hiç ummadığınız portreler görebiliyorsunuz. Bizdeki sakallı, bıyıklı siyasetçi, hani takım elbiseli siyasetçinin tam zıttı bir karakter karşımıza çıktı. Bilecik Belediye Başkanı, Başkan Vekili daha doğrusu, Ekrem İmamoğlu gitmese bilmeyeceğiz yani Targaryenların Bilecik'i yönettiğini. <laughs> Acaba ejderha var mı? <laughs> Sabah temizliğini, ne bileyim, çöpleri ejderhalar alıyor belki, bilmiyorsunuz ki. Hanımefendi gerçekten içimizi aydınlattı. Güzelliğiyle, duruşuyla, esprisiyle. Kendisi Melek Mızrak Subaşı, Bulgaristan'da okumuş, mimarlık üzerine okumuş ve de şu anda vekil olarak yer alıyor. 1988 yılında dünyaya gelmiş. Mimarlık mezunu ve de 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde Bilecik Belediye Başkan Yardımcılığı görevine getirilmiş ve de Ekrem İmamoğlu sayesinde hep beraber hanımefendiyi Türkiye tanımış oldu. Tabii o da bir tweet atmış değil mi? Winter is coming diye. Esprili de yani hani. <laughs> İçimiz açıldı vallahi ya. <laughs> Bir yandan da sabah baktım ne var diye sosyal medyada. Nusret kardeşimiz yine otelinde turluyor. Bir hamama gidiyor abicim, bir oradan çıkıyor yemek yiyor. <laughs> Yani kalkıyor. Çok fırlama bir video hazırlamış. Millet beğenmiyor. Ulan diyor işte gözlükle hamama mı girilir bilmem ne. Ya şu Nusret'in yaptığı Türkiye tanıtımı, inanın Türk hamamı tanıtımını hani Turizm Bakanlığı milyon dolar verse yapamazdı. Kaç kişilik hesabı var şu an? 40-45 milyon kişi takip ediyor herhalde. Tabii biraz kendi ve otel reklamı ama yani Nusret birkaç kelime İngilizceyle dünya çapında nasıl star olunabileceğinin, acayip fenomen olabileceğinin nasıl diyeyim kitabını yazıyor artık yani. Baksanıza Cappuccino diye marka yarattı adam ya kendisi. Yakında da hamam açarsa şaşırmayacağım ki zaten açmış, kendi otelinde var. Geçen gün ben buradayken CHP'den aradılar demiştim. Kim aradı bilmiyordum. Sonra ulaştılar. Bugünkü toplantıdan bahsettiler. Dediler katılır mısınız? Ya yurt dışındayım, katılamıyorum ama bugün Millet İttifakı'nın mutabakat metni 9 ana başlık 2000'den fazla somut hedefle açıklandı. Ben de bir baktım neler var diye. Kenan sen de sanırım izledin. Ne oldu? 6 lider beraber mi açıkladı? Nerede açıkladılar? Ortam nasıldı? Biraz senden dedikodusunu alalım önce. Sonra tek tek birkaç maddenin üzerinde duralım istiyorum. Nerede açıkladılar Kenan? Nasılsın, iyi misin Kenancığım? Bu arada.
İyilik, siz nasılsınız? Merhaba.
Sağ olsun. Yeşil çayını içiyorum. Yeni diyete girdim yaz için.
<chuckles>
Yeşil çay, içine de soda koy diyorlar. Tatsız tuzsuz bir şey oluyor ama içiyoruz artık. Ne yapalım yani.
Ankara'daydı bugün 6 lider. Biliyorsunuz daha önce de mutabakat metinleriyle ilgili farklı toplantılar yapılmıştı. Birçok eleştiriler vardı ama bu sefer daha derli toplu bir anlatı vardı. En azından salon tıklım tıklımdı. Coşkusu vardı salonun. Tüm liderler öndeydi. Ön kısımda şeyi de gördüm. Murat Karayalçın, Altan Öymen, Hikmet Çetin gibi isimler vardı benim gördüğüm. Khaleesi de oradaydı. <chuckles>
Ya Khaleesi'yi konuşuyoruz. Başkan vekili dedim ama şu anda niye başkan? Başkan ne oldu? Bilecik Belediye Başkanı'ndan haberimiz yok.
Şöyle, Bilecik Belediye Başkanı ile ilgili bir soruşturma devam ediyor. Bir rüşvet soruşturması İçişleri Bakanlığı müfettişleri tarafından. O yüzden biz aslında onu tanıdık. Yoksa belki de görmeyecektik hiç ekranda ya da bu kadar dikkat çeken bir süreç olmayacaktı.
Evet.
Orada süreç devam ediyor rüşvet soruşturması ile ilgili olarak. 2 Şubat sonuna kadar devam ediyor. Belki Şubat'ta göreve iade edilir ya da soruşturma uzatılır ya da bir şey yapılır.
Evet. Ama Melek Hanım Türk siyasetine şu anda bir giriş yaptı yani hani. <laughs> Ekrem İmamoğlu hiçbir şey yapmasa Melek Hanım'ı Türk siyasetiyle tanıştırdı diyebiliriz yani.
Evet.
Evet, dönelim salona.
Evet.
Salonda tek tek açıkladılar. Ben şöyle baktım genel olarak içim umutla doldu. Çok iyi çalışmışlar. Ve de altına sanırım AK Partililerin de imza atacağı bir metin çıkartmışlar. Değil mi? Ben baktım şöyle bir, hani bunun altına imza atmayacak kim vardır bilmiyorum yani. Hani. Şimdi hukuk, adalet, yargı, kamu yönetimi, yolsuzlukla mücadele, şeffaflık ve denetim, ekonomi, finans, istihdam, bilim, arge, yenilikçilik, girişimcilik, dijital dönüşüm, sektörel politikalar diye farklı farklı şeylerde bayağı çalışmışlar. Alt şeyler çok iyi çalışmış altılı masanın. Alt ne diyelim kurulları, komisyonlar ve de yeni bir Türkiye inşası için bütün maddeleri düşünmüşler.
Komisyonlar.
En azından benim gördüğüm kadarıyla her konuya giriyorlar. Her konuyla ilgili yenilikçi, farklı, bugünkünden daha farklı bir Türkiye hayali kurmuşlar ve de onu kağıda dökmüş durumdalar. Hani ilk baktığımda ne gözüme çarpıyor? Bir parlamenter sisteme döneceğiz diyorlar zaten. Yani bunu zaten en fazla söylenen şeydi. Ama bunun ötesinde de şeyler var. Hani Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin kısıtlanması, mesela seçim barajının %3'e inmesi, bunlar önemli gelişmeler. Mesela varlık fonunu kapatacağız demişler. Değil mi? Şu anda varlık fonu diye bir şey var. Türkiye'nin en büyük bankaları, işte devlet ortak şeylerini varlık fonu diye bir fon yönetiyor. Ne olduğunu da bilmiyoruz yani. Bilmiyoruz derken yani normal şartlarda herkesin didik didik etmesi lazım. Bizde Çiğdem Toker'le Serpil Hanım dışında pek fazla bakan yok. Ne oluyor, ne bitiyor? Kapalı bir kutu olarak gidiyor. Eski Varlık Fonu Başkanı biraz daha şeffaftı. Yeni gelen de hiç kapı duvar, kimseyle konuşmuyor, etmiyor gördüğüm kadarıyla.
Şimdi bence en ilginç şey mecliste yolsuzlukları araştırma komisyonu kuracağız demişler, değil mi Kenancığım?
Evet.
Yolsuzluktan elde edilen ve yurt dışına kaçırılan gelirleri ülkemize geri getirecek bu çerçevede mal varlıklarının geri alınması ofisini kuracağız. Bu çok ilginç. Dünyada böyle bir ofis var mıdır? Yani Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nü biliyoruz. Böyle bir enstitü yok <laughs> gerçi ama hani en azından adını duyduk. Şeyin adı ilginç yani. Nedir? Mal varlıklarının geri alınması ofisi.
Ama ofisi, evet.
Şimdi ben eminim mesela buna bütün Türkiye vatandaşları demiştir ki ya bravo ne kadar güzel. 5 tanesi hariç. <laughs> O 5 tanesi sence ne iş yapıyor olabilir? Bir tahminin var mı?
Ev yapıyor olabilirler mi? Yol, köprü.
Bina gibi mi yani? Hani böyle mimarım beton işlerinden.
Evet. Beton işleri olabilir belki.
Mimar diyelim demeyeyim de müteahhit mi acaba bunlar? 5 müteahhitler hariç herhalde bütün Türkiye'nin takdirini kazanacak bir ofis, mal varlıklarının geri alınması ofisi. Şimdi aslında bu yeni Türkiye haritasında benim en çok hoşuma giden komisyonların, yani meclisi tekrar işlevsel hale getiriyorlar. Şu anda meclis var ama işlevi yok yani. Hiçbir şey yok meclisin. Elleri kaldır, elleri indir. Zaten torba yasa diye bir garabete döndü. Şimdi burada tekrar komisyonları devreye sokuyorlar ve ilk olarak da mal varlıklarının geri alınması ofisi, yolsuzlukları araştırma komisyonu eminim şu anda bazılarının uykularını kaçıracak kadar net bir vaat. Haksız mıyım?
Evet, bence de orası en önemliydi. Bir isterseniz tek tek ben hızlıca notlar almıştım. Onların da üstüne gidelim. Mesela Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili de Cumhurbaşkanlığının görev süresini 7 yıla bir sefer seçilmek üzere düzenliyorlar. Orası önemliydi. Sizin dediğiniz seçim barajı meselesi çok önemliydi. Bir de
Şimdi orada bir parantez açalım mı? Bununla beraber giderken hafta sonu olan bir gelişme ben takip edebildiğim kadarıyla. Erdoğan dedi ki işte dedi seçimler dedi Cumhurbaşkanları seçimlerini sıfırladı dedi 2018'deki bu referandumla beraber. Böyle bir şey yok aslında. Erdoğan burada tamamen kendi kafasına göre, kendi kafasına uyan bir şeyi söylüyor. Zaten Selahattin Demirtaş da bugün Cansu Çamlıbel'e verdiği röportajda bunun altını çiziyor. Önemli olan Erdoğan'ın ne yaptığı değil, Erdoğan'ın yaptığının şu anda hukuka uymadığının altını çizmek ve bunun bir şekilde anlatmak, yani hukuksuz bir şekilde seçime gittiğini anlatmak. Yoksa biliyoruz ki Anayasa Mahkemesi'nden Seçim Yüksek Kurulu'na kadar hiç kimse Erdoğan'ın sözünden çıkmaz şimdilik. Yani şu tabloda. Ama bu 7 yıl meselesinden öte böyle de bir sıcak bir tartışma var. Onun da altını çizelim.